Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kandaki enfeksiyonu yani CRP değeri normal değerlerin üzerinde olan arkadaşlar için bir tarif vereceğim. Bu CRP değerleri bazen cerrahi bir operasyon sonrası yani ameliyat sonrasında da oluşabiliyor bildiğiniz gibi. Gerek günümüzde hastane enfeksiyonu olarak da adlandırılan gerekse dışarıdan da kapılabilen bazı enfeksiyonlardan kaynaklı bu CRP değerleri yükselebiliyor. Bunun için yetişkinler için iyisinden soğuk sıkım yöntemiyle elde edilmiş bir çörek otu yağı arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı çörek otu yağı alıyoruz. İçerisine bir çay kaşığı iyisinden toz zerdeçal ilave ediyoruz. Ve aynı zamanda içerisinde ekstrakt içeren sıvı likit iyisinden bir propolisten de 10 damla alıp damlatıyoruz ve karıştırıyoruz. Bundan sabah ve akşam aç tok fark etmeksizin birer defa tüketiyoruz arkadaşlar. Bu enfeksiyonun miktarına göre değişmek üzere 2 hafta ile 4 hafta arasında bir uygulama kafi olacaktır. Çocuklarda eğer böyle bir problem var ise arkadaşlar o zaman bir çay kaşığı çörek otu yağı, 4'te 1 çay kaşığı kadar toz zerdeçal ve 4-5 damla da propolis damlatarak tüketiyoruz. Özellikle çocuklarda bunu kullanırken çocuğun arı ürünlerine karşı alerjisi olup olmadığını göz önünde bulundurun. Bilginiz olsun. Kullanacağınız ürünlerin kalitesinden emin olduğunuz ürünler olsun. Çörek otu yağınız soğuk pres yöntemiyle yerli çörek otundan elde edildiğinden emin olun. Keza propolisinizin de gerçek manada içerisinde ekstrakt içerdiğinden emin olun arkadaşlar. Kullananlara, uygulayanlara şifalı olsun. Herkese sağlıklı, mutlu günler.